Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü geçtiğimiz aylarda e-tahsilat uygulaması başlatmıştı. Tapu harçları, damga vergisi ve döner sermaye hizmet bedelleri A T M'ler ve internet bankacılığı üzerinden kredi kartıyla ödenebiliyordu. Şimdi bunların arasına yeni bir sistem daha katıldı.
Bundan böyle tapu dairelerinde sıra beklemeye son. Öyle ki kiosk cihazıyla birlikte güvenilir, hızlı bir şekilde tahsilat işlemlerinizi bu cihaz sayesinde gerçekleştirmiş olacaksınız.
Çevre ve Şehircilik Bakanı İdris Güllüce, Keçiören Tapu Müdürlüğü'ndeki e-tahsilat uygulaması kiosk cihazının tanıtım programına katıldı.
Bu bütün Türkiye'ye de zaman içinde yayılacak. Bütün dünya tapu idarelerine de örnek olacağını düşünüyorum bunun.
Bu kiosk cihazları Ankara'daki üç pilot ilçe, Çankaya, Yenimahalle ve Keçiören'deki tapu müdürlüklerine yerleştirildi.
Tahsilat yapmaya geldim. Gayet güzel bir cihaz. Kullanması da kolay, güzel.
Kaç dakikada bitti efendim işlem?
Bir dakika sürmedi.
Peki bu sistem nasıl çalışıyor? Hemen anlatalım. Tapu harcama, sorgulama ve ödeme butonuna basıyoruz. Karşınıza çıkan ekranda T C kimlik numarası var. T C kimlik numaranızı buraya giriyorsunuz. Ardından da e-tahsilat seri numarası var. Onu da girdikten sonra sorgula butonuna basıyorsunuz. Ve daha sonra çıkan ekranda kredi kartıyla işlemlerinizi tamamlamış oluyorsunuz.
E-tahsilat seri numarası gerçek ve tüzel kişilerin cep telefonlarına S M S yoluyla gönderilecek. Kısa sürede işlem yapmak için cihazın başına gelenlerse biraz acemilik çekti.
İlk olduğu için herhalde biraz karıştırdınız değil mi?
Tabii tabii tabii. İlk olduğu için. Normalde yapıyoruz dışarıdaki A T M'lerden ama buradakini ilk defa yapıyoruz. Ama iyi bir sistem gibi görünüyor vallahi şimdilik.
Nasıl buldunuz efendim?
Veznelerde gerçekleştirilebilen birçok işlem bu cihazlara taşındığından son bulan kuyruklar işlem hızını ve müşteri memnuniyetini artırıyor.